Merkezinden sesleniyoruz. Taha Ofis'e konuk olduk. Firmamızın ortaklarından Sayın Kerem Başdoğan ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhabalar.
Merhaba.
Ee, Kerem Bey, gerçekten muhteşem bir fuar geçiyor.
Evet, çok yoğun, çok kalabalık bir fuar. Her yerden ziyaretçi var.
Kesinlikle.
Çok yoğun iki gün geçirdik.
Ve ikinci günün sonundayız ama durmak yok gibi gözüküyor.
Devam edecek. Aynen, aynen, aynen.
Ee, diliyoruz ki yarın bugünden kat ve kat yoğun olsun sizler ve katılımcılar için.
Umarız son günümüz, aynen.
Burada dünya konuklarını ağırlıyoruz. Gerçekten muhteşem bir yurt dışından katılım var. Bu da tabii ki Türkiye adına haklı bir gurur. Burada da Taha Ofis olarak Ekoprint markasıyla bizlerle buluştunuz. O zaman kaç yıldır varız, neler yapıyoruz, hedef kitleniz kimler diyelim.
Evet. Taha Ofis yirmi bir yıldır, e, yirmi bir yıllık bir şirket. Ekoprint markamızla da on yıldır yumurtacılık sektöründe hizmet veriyoruz. Yumurta üreticileriyle en büyüğünden en küçüğüne kadar Türkiye'de ve yurt dışında çalışıyoruz. Onlara yumurta kodlama kartuşları, yumurta kodlama makineleri, ambalaj kodlama makineleri, e, ve diğer farklı ekipmanları sağlıyoruz. Türkiye'de yumurta kodlama kartuşlarında pazar payımız yüzde seksen civarında, pazar lideriyiz. Avrupa Birliği onaylı, Gıda Tarım Bakanlığı onaylı kartuşlarımızı müşterilerimize sunuyoruz. Aynı zamanda on iki ülkeye de ihraç ediyoruz. yüzde yüz yerli üretimimiz, makinelerimiz var yeni geliştirdiğimiz.
Hangi ülkeler?
Ee, Amerika'ya, e, İngiltere'ye, Almanya'ya, Hollanda'ya, İran'a, Suudi Arabistan'a, Irak'a e, ihracat yapıyoruz.
Gibi gibi gibi. <laughs> Vallahi süpersiniz. O kadar keyifli anlattınız ki bu işi çok severek yaptığınız belli. Diliyoruz ki ilerleyen yıllar daha keyifli projeler bizlerle buluşsun.
Teşekkür ederim. İnşallah, inşallah.
Burada e, tabii ki üretici firma olmanın ayrıcalığını yansıtıyorsunuz aslında bizlere ve tüm Türkiye'me.
Evet, evet.
Tüm Türkiye'm diyorum çünkü gerçekten tüm Türkiye'me hakimsiniz alanınızla alakalı olarak. Peki hedef kitleniz kimler bu doğrultuda?
Evet. Ee, yumurta üreticilerinde en büyük üreticilerden en küçük üreticilere kadar farklı ürün çeşitlerimiz var. Doğal, gezen, tavuk, organik yumurta üretimi yapan firmalara da ürünlerimiz var. Onlara uygun kodlama makinelerimiz, e, kartuşlarımız da var. En büyük üreticiler için de kodlama makineleri ve sarf malzemeleri, kartuşları da üretimini yapıyoruz. Her kesimden e, hitap edebiliyoruz.
Süpersiniz. Burada tabii ki hani dedik ya e, üretici firmayız. İstanbul firmasıyız bir kere. E, ve burada tüm Türkiye'me hakimiz.
Evet, evet.
Hatta biraz evvel vurguladınız, dediniz ki bunu aşarak Amerika'dan e, diğer ülkelere kadar da gerçekten keyifli bir ülke sayısıyla bizlerle buluşuyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Peki bu terminde bir sıkıntı yaratmıyor mu sizler için?
Yok, biz hani Ürünlerimizin tamamen lojistiğini, tedariğini güzel yıllık planlamalarla yapıyoruz. Dünyanın her yerinden en yüksek kalitede ürünleri sağlayabilecek tedarikçilerle, üreticilerle de çalışıyoruz. Kendi üretim tesislerimizde de bu ürünleri üretiyoruz ve uygun planlamayla, lojistikle dünyanın her yerine müşterilerimize hızlı bir şekilde sunabiliyoruz, dağıtabiliyoruz.
Dağıtıyoruz. Süpersiniz.
Aynen.
Burada tabii ki ben biliyorum ki kuvvetli bir de deponuz var aslında. Burada tabii ki taleplerle doğru orantılı olarak bir üretim söz konusu olduğu için de verilen termin süresi ona göre veriliyor galiba ve sonrasında mutlu son olarak buluşuyor konuklarla.
Evet. Kesinlikle. Aynen, aynen. Müşterilerimize daima e, en kaliteli ürünleri en hızlı şekilde servis etmenin çabası içindeyiz ve bunu başardığımıza inanıyorum.
Süpersiniz. Burada tabii ki omuz omuza bir birliktelik var. Sevgili ortağımıza da ben buradan teşekkür etmek istiyorum.
Hı hı.
Ve bunun haricinde tabii ki muhteşem bir Ar G E grubu var. Mühendis kadrosu var. Çalışan tüm kardeşlerimize, görünmeyen kahramanlara da ne diyoruz?
Evet. Aynen, teşekkür ediyoruz.
Emeğinize, yüreğinize sağlık diyoruz burada.
<laughs> Sağ olun. Aynen.
Peki hedefler neler ileriye yönelik?
Hedeflerimiz, biz sert malzeme, yani yumurta kodlama kartuşlarıyla başladığımız işi bu sektörde e, makinelerle, yeni yerli makineler üreterek e, dünyaya açılmak istiyoruz. Dolayısıyla hem küçük üreticiler için hem büyük üreticiler için farklı makineler geliştirdik. yüzde yüz yerli üretim olan. E, bunlarla yurt dışındaki üreticilere de e, ulaşmak istiyoruz. Bunun için de V I V fuarlarını e, sıkı takip ediyoruz. Daha geçtiğimiz ay V I V e, Asya fuarındaydık. Orada da katılımcıydık. Ürünlerimizi orada da tanıttık. Distribütörlük verdik. iki bin on altının başında Abu Dhabi fuarına katıldık yine V I V'in. E, iki bin on sekiz yılında Avrupa'daki V I V fuarına katılacağız. Yerimizi şimdiden aldık. Orada da makinelerimizi, ürünlerimizi sunacağız ve işimizi büyütmeye, değer yaratmaya devam edeceğiz.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri İstanbul Fuar Merkezi'nden daha ofise teşekkür ederek ayrılıyor. Başarılarının daim olmasını dileyerek sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.